Sizlerle birlikte yanımda Duru var.
Selam.
Arkadaşlar yorumlarımı okuduysanız, yani yorum yazdım videolarında. Arkadaşlar bugün bir günüm nasıl geçiyor videosu çekiyorum. Tabi sabah olursa. Neyse ak akşam rutini nasıl, bir gün nasıl geçiyor videosu çekiyoruz. Ama ilk önce ev rutini, ev, ev tutmamız gerek. Rutin yapacağımız için otuz beşinci numaraya geleceğiz. Ev olmuşlar ya. Sahip olmuş.
yirmilerde yap o zaman, oralar çok boş. Bu arada arkadaşlar premiumumuz var. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu kitleleri alabiliyorsun.
Hayır.
Nasıl alamıyorsun?
Alamıyorum.
Bir dakika bir bak. Bismillah. Bir şeye bak, bir versene bakayım. Bir git. Kurmaya çalış.
Neyse ev böyle olmuş.
Uy, beş yüz
Arkadaşlar alamıyorum gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir şey.
Şuralardan birini yap o zaman bunlardan. Aa bir dakika dur. O apartman evi Robux'tu değil mi?
Yirmi ya. Hı hı.
Ha, tamam.
Apartman. Benim alamıyorum ya. Hangi ev alalım?
Bir dakika dur. Şu, şu olur mu?
Olur. O çok güzel. Ben de bunu seviyorum. Ben bazı evleri seviyorum. Şimdi o zaman rutinimiz başlasın mı? Başlasın.
Bismillah.
Aa, bu da kız. Ben mi acaba? Hmm. Arkadaşlar böyle gibi um, videolar istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açın.
Bildirimleri açın. Yorumlar, yorum da açın.
Ya! Çık gerizekalı.
Hayır, hayır, hayır. Dur, dur, dur. Banla, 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 banla. Banla.
Gerizekalı. Ya mal.
<laughs> Dur, dur, dur.
Ver ver ver. Dur ver ver.
Çabuk ver.
Mal.
Banla.
Dur kameralardan bakın.
Aa dur şuna, şuna. Vallahi da salonda. Banla, banla. E, dur.
Çık. Yukarı gidiyor mal.
<laughs> Aa dur.
Gerizekalı. Arkadaşlar başka server'a giriyoruz. Bay bay.
Ay. Üç.
O neydi?
Aa, dur. Bir dakika dur. Ay. Hmm. Ay bir dakika dur. Ha, tamam.
Ödüm koptu, o neydi?
<laughs>
Ördeğe bak.
Korktum.
Başka server'a giriyoruz arkadaşlar. İnşallah server. İnşallah. İnşallah yine o tavuk çıkmaz.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlarına sorsana.
Ne?
Az önce dedim ya.
Arkadaşlar inşallah bu oyunda sapıklar yoktur. Ya saçını saçını.
Aa, olmadı. Ay kızım çok kötü bir şey.
Yalnız karakter çok... <laughs> Az önceki
Erkekten kıza gitti. Erkek. Aa, başka server, başka server.
Aa dur, otuz beş dolu değildir. Değil mi?
İnşallah. Evet, otuz beş oldu oldu.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Düşünsene. Ee, biz geçen videodan otuz beş numarayı göstermiştik ya. Oradan görüyormuş bir kız.
Hı.
Hayır bu, şunu yap. Heh.
Aşağılara gidelim biraz bak.
En aşağıdaki evi yapalım.
Şunu yapalım.
Aa aynen. O çok güzel.
En aşağıdaki bu seçtim.
Bir dakika dur şu an. dört dakika olmuş.
dört dakika olmuş. Nasıl arkadaşlar?
Bence çok güzel.
Ben bayıldım. Burada aşamacılar da vardı.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hemen kimse girmeden kilitle bu arada.
Ana.
Tavuklar <laughs> girmiş.
Evet. Ama burayı bulamazlar.
Bir dakika dur, bebiş alalım kendimize.
Evet, oyuncak bebek kalemi. O zaman rutinimiz ba Aa, aa, dur.
Hayır. Kız bebek aldım.
O zaman rutinimiz başlasın mı? Başlasın.
Başlasın.
Aa, sen, sen de konuş konu. Şakacıktan sen benim annem ol seslendir. Ay oynayayım şöyle. Ne ne ne.
Bir dakika.
Anne ben odama çıkıyorum.
Of, ne yaparsan yap kızım. Ay bir dakika dur. Ödevlerini yaptın mı?
Evet. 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 Ben kaçıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ödevlerini yap. Hemen. Seni güvenlik kameralarından izliyorum.
Of ya.
Ödevlerini yapmıyorsan da kardeşinle ilgilen.
Öf kardeşimle falan ilgilenemem.
Nedenmiş o?
Öf yarın okulum varsa falan filan.
Yarın okul varsa ödevlerini yapmalısın. Hey, oraya sakın çıkma. Tavuklar sonrası niye çıkıyorsun?
Ya bana ne anne, çıkacağım ya.
İnşallah. İnşallah düşersin.
Yo düşmem.
Görürsün sonra.
Düşmem anne.
Ya çıksana oradan.
Öf, hayır ya anne.
Sana hamburger yapıyordum ben de.
Öf tamam be.
Ne dedin sen?
Kızım bir şey deme. Anne ne diyeyim ya?
Gerizekalı mı dedin?
Yo.
Sensin o.
Ne alakası var anne?
Ya dur kızım, en aşağı kata iner misin? Aa dur kızım.
Niye? Gerizekalı.
Aa dur. Hizmetçi.
Allah.
Dur bir versen onu bir. Ver.
Hizmetçi olabilirim bu.
Dur. Çok komik bir şey yapacağım. Ver.
Ne yazacağım? Bikini. Bikinisin. Hayır tabii ki.
Biki.
Hadi bir. İ. İstemiyorum. İstemi. Amerika'da böyle hizmetçi kıyafeti. Aa, Amerika'da böyle hizmetçi kıyafeti. Ya he he.
Bikinilis.
Gel.
Tövbe tövbe.
Öf. Aman anne ya, hayır ya, ben kardeşime bakmayacağım. Sadece iki tane kardeşim var. Bir erkek biri kız. Öf, başımı şişiriyorlar.
İyi. O zaman bari oyuncaklarını oynat onu kızım. E, ben şu an dışarı çıkacağım bu arada.
Öf, anne ben çıkacağım ya.
Hadi bay bay kardeşlerin sana emanet.
Öf, hayır ya, ben havuza. Ne oluyor?
Deprem.
O.
Bir dakika dur. Kaç? Bir dakika dur.
Duyuyorum seni.
Brookhaven'da deprem oluyor arkadaşlar.
Oo. Dur yazalım buraya.
Duruli ya duruli. I'm a Barbie girl.
Alina ben.
Kızım ben çıktım.
Ee, anne ben de havuzdayım.
Tamam.
Ne? Üf, sizinle hiç uğra- uğraşamam. Hı. Ne?
Sen ağlattın.
Hayır sen ağlat.
Sen ağlat.
Hadi ya ben ağlayı anlatamıyorum.
Ta. Ne? Ne? Susun ya. Sen ağlat. Ben yapamayacağım. Öf, sizinle uğraşamam şu an.
Dur, biri girdi. Evet biri girdi. Ka dur dur. Güvenlik kameralarından bir bak. Birini gördüm. Gerçek dur. Bir dakika. Gerçekten birini, birilerini gördüm. Minik bir kız vardı. <gasps> Bir dakika dur. O bizim dışarı attığımız bikinili kızdı. Galiba küçülmüştü. Ama kalmış. Neyse.
Öf, sizinle hiç uğraşamam. Öf, ağlamayın ya boşuna boşuna. Üf, boşuna uğ ağlamayın. Annen gelmiş.
Kızım ne oluyor burada?
Bilmiyorum anne, kardeşlerimle ilgileniyordum. Ben iki dakika havuza gittim.
Ha, kameralardan görmedim sanma.
Ya anne.
Sus. Üç yıl boyunca cezalısın. Tablet, telefon, internet, hiçbir şey yok.
Öf anne ya.
Hatta temizliği de ben yapmayacağım, sen yapacaksın.
Ne? Anne şaka yapma.
Yapmıyorum.
Oo, of anne ya.
Hadi. Git kardeşlerinle ilgilen.
Üf, tamam ben ilgilenirim.
Hadi. Seni gözetliyorum.
Tamam. Sen. Ee, of ya. Of. Neyse kardeşimle oynatayım bari. Keşke Allah. Al, al maymun. Ay senin gibi de. Al. Alsana. Çocuklar oynasın yapsana. Alsana. Al. Anne ama oynamak istemiyorlar. Ben onlara oyuncak veriyorum.
Kızım onlar bebek, bari kucağına al salla.
Tamam al bakalım. Aha alıyorlar.
Oyuncağı değil kardeşine.
Hangi kardeşim alayım anne ya?
Ya Yağmur'u al. Heh. Git onu eğlendir biraz, beşiğine koy senin odandaki.
Dandini dandini das.
Hmm.
Oy. Ay bir öldü, ben bir şey koy. Ece'yi aldım, Efe'yi aldım.
Uyudu mu kızım?
Evet öyle. Ne? Ne? Hepsi ağladı ya. Sen de bir ses çıkarma.
Ve bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, Duru da yerleri süpürsün.
Öf anne, niye hemen videoyu kapatıyorsun ya?
Kızım süre doluyor ama. Hem baksan izleyiciler sıkılmıştır.
O zaman arkadaşlar bu serinin devamı gelecek.
Evet.
Gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Size yorumlarda kalp bırakıyorum. Şey, abone olanlara görüşürüz. Öf, bana da annem.
Bye bye. Ay.
Öf kızım sus da.
Bye bye. Kızım ne yapıyorsun?
Dur dur anne. İlk önce buraya abone ol, like atın.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar abone olun ve like atmayı unutmayın. Yazdım gördüğünüz gibi. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Kızım sen hala evi temizlemedin mi? Gel seni sopayla kovalayacağım.